Ataşehir'de bu hafta hangi önemli gelişmeler yaşanmış? Gelin bir dakikada izleyelim.
on sekizinci madde uygulaması kapsamında İçerenköy'de ikinci ve yirmi birinci bölge için ön askı süreci başladı. Askıya çıkan parseller yirmi bir Temmuz bir Ağustos tarihleri arasında Ataşehir Belediyesi Ana Hizmet Binası birinci kattaki Plan ve Proje Müdürlüğü'nde incelemeye açıldı. Ataşehir'e kazandırılacak on iki bin metrekarelik yeni meydanın müjdesini Başkan Onursal Adıgüzel verdi. Başkan Adıgüzel meydandan şu sözlerle bahsetti.
İçerenköy, Kağışdağı, İnönü ve Küçük Bakkalköy mahallelerimizin buluştuğu İçerenköy metro durağımızda meydan hazırlıklarımız son hızıyla sürüyor. Ataşehirlerin nefes alacağı on iki bin metrekarelik bir meydan yakın zamanda sizlerin hizmetinde olacak.
Sakarya'nın Geyve ilçesinde başlayıp Bilecik'e sıçrayan orman yangınına destek amacıyla Ataşehir Belediyesi ekipleri yola çıktı. Afet ve Acil Durum Koordinasyon Merkezi'nden üç araç ve on üç personelle müdahale çalışmalarına katkı sağlandı. Geçici hayvan bakım evimize kazandırılacak yeni ameliyathane ve yoğun bakım ünitesiyle sahipsiz dostlarımızın tedavi ve cerrahi işlemleri daha hijyenik ve güvenli ortamlarda sağlanacak. Yaz aylarında artan haşere sorununa karşı halk sağlığını korumak amacıyla bu haftada gece ilaçlama çalışmaları düzenli aralıklarla sürdürüldü.